Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel, e, yapımı da kolay, zarif bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Ee, anlatıma geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup e, yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok teşekkür ederim. Şimdiden e, hepinize teşekkür ediyorum. E, ben e, örneğimizi e, üç numara şişle anlatacağım size. E, Himalaya'nın e, bebe yününü kullanıyorum. Ee, örneğimiz beş ilmek ve katlarından artı bir ilmek artı iki ilmek de kenar ilmeği olmak üzere oluşuyor. E, modelimi ben e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek üzerinden anlatacağım sizlere bugün. E, sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız, e, dilerseniz buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, örgümüzün ilk sırasıyla başlıyoruz. Ben bu arada bir iki sıra öncesinde başladım. Lastik ördüm, hazırladım vaktinizi almamak için. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi bana doğru alıyorum. Bir tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Şimdi burada bir tane düz öreceğim. Fakat şişime ipimi iki kere doluyorum. İki kere doladım. Tekrar iki tane ters. İpimi arkaya aldım. Yine bir kere daha düz öreceğim ama iki kere doluyorum ipimi ve bir ters. Şimdi buraya kadar, şu terse kadar bir motifi yapmış olduk. Yani kenar ilmeğinden sonra bir ters, bir düz ama iki kere şişimizi dolayarak düz örüyoruz. İki ters, yine bir düz ama şişimize ipimizi iki kere doluyoruz. Buraya kadar bir motif. Arada bir tane tersimiz var. Şimdi yine bir tane düz öreceğim ama yine şişime iki kere doladım ipimi. İki tane ters, bir, iki tane ters. Tekrar bir düz öreceğim ama iki kere doluyorum. Bir, iki kere doluyorum. Buraya kadar da bir motifi yapmış olduk. Araya tekrar bir tane ters yapıyorum. Şimdi yine düz öreceğim. Bir, iki kere doladım. İpi bana doğru aldım. Bir, iki tane tersimi ördüm. İpi arkaya alıyorum. Yine bir tane düz öreceğim. İki kere doluyorum. Bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Böylece örgümüzün ilk sırası tamamlanmış oldu. Şimdi arka sırada ve ikinci sırada arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters öreceğim. Ne görüyorsam şimdi burada bir tane düz var. Düz ördüm. Şimdi şu ilmeği ön yüzde iki kere dolayarak şişimi aldığım, ördüğüm düz ilmeği şöyle açarak örmeden şişimi alıyorum.
İki tane düzüm var. İpi bana doğru aldım. Bu ilmek zaten ters ilmek. Bir önceki sırada iki kere dolayarak aldığım ilmeği açıyorum. Örmeden şişimi alıyorum. Arada bir tane düz var. Düzlerin üstü düz, terslerin üstü ters arkadaşlar arka sırada. Bakın iki kere dolayarak aldığım ilmeği ters olarak al, örmeden şişimi alıyorum. Yanında iki tane düz var. Onları örüyorum. Yine iki kere dolayarak aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Yanında bir tane düz var. İpi bana doğru aldım. İki kere dolayarak ördüğüm ilmeği açıyorum. Örmeden alıyorum. Yanında iki tane düz var. Yine örmeden şey iki kere dolayarak ördüğüm ilmeği örmeden alıyorum. Yanında düz var ve kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci sırayı da tamamlamış olduk. Arka yüzü bitirdik. Ön yüzdeyiz arkadaşlar şimdi. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters var. Tersi ördüm. Bakın bu ör, uzatarak iki kere dolayarak e, ördüğüm ilmeği yine örmeden düz olarak şişime alıyorum. Tersleri ters örüyorum. Bu ilmeği yine örmeden uzat, uzattığım iki kere doladığım ilmeği örmeden alıyorum. Yanında bir tane ters var. Onu ters örüyorum. Yani üçüncü sıradayız. Ön yüzdeyiz. Yine e, aynı işlemi yapıyoruz aslında. Terslerin üstü ters, düzlerin üstü düz. Şu uzatarak aldığımız ilmeği örmeden alıyoruz. İki tane ters örüyorum. Yine bu iki kere dolayarak ördüğüm ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters var. Bu ilmeği yine örmeden aldım. Arada iki tane ters var. Burada bir tane düz var. Yani örmeden alıyorum onu. Bir tane ters ve kenar ilmeği. Şimdi arka sırada ve dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada da yine ikinci sırada yaptığımız işlemi yapacağız. Yani terslerin üstü ters, düzlerin üstü düz. Düz var bir tane, onu ördüm. Şu uzun uzattığımız ilmeği örmeden yine alıyorum. Yanında iki tane düz var. Onu örüyorum. Örmeden aldığım, uzattığım ilmeği örmeden yine alıyorum. Yanında bir tane düz varmış, onu örüyorum. Bakın yine örmeden alıyorum bu ilmeği. Yanında iki tane düz var. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeği örmeden alıyorum. İki tane, yok bir tane düz varmış. Bakın yine bunu örmeden alıyorum. Uzattığım ilmeği. Yanında iki tane düz. İpi bana doğru aldım. Yine o örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ve kenar ilmeği. Dördüncü sırayı ve arka yüzü de tamamlamış olduk arkadaşlar.
Evet, ön yüzde ve beşinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanında bir tane tersim var. Onu örüyorum. Şimdi burada ilmeklerin yönlerini değiştirerek bu sırayı tamamlayacağız. Uzun ilmekler iç kısma, şu ters ilmekler dış kısma gelecek şekilde şöyle mesela bunların yerlerini değiştiriyorum. Şunu öne alıyorum. Şöyle, şöyle aldım ve düz örüyorum. İkisini de düz örüyorum. bir, iki. Bu uzun ilmeği de iç kısma alıp ters ilmeği dış kısma alarak bu ikisini de yine düz örüyorum. dört tane düz oldu. Aradaki tersimi örüyorum. Bir ters. Burada yine bakın uzun iki tane uzun ilmeklerimiz var. Onları iç kısma almak için yönlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği sağ şişime alıp uzun ilmeği sol şişime alıyorum. İçe doğru ikisini de düz ördüm. Şimdi bu uzun ilmeği de yanındakiyle yer değiştirip içe doğru alıyorum. İkisini de düz ördüm. Bakın. Bir tane ters örüyorum aradaki ilmeğimi. Yine burada da aynı işlemi yapıyorum. Bakın. İkinci ilmeği alıyorum. Uzun ilmeği içe doğru, ikisini de düz ördüm. Şimdi bunu içe doğru alıyorum sağ şişime. Diğerini de sol şişime alarak ikisini de birlikte düz örmüş oluyorum. Yanında bir tane tersim var ve kenar ilmeğimi örüyorum. Beşinci sırayı ve ön yüzü tamamladık. Şimdi arka yüzde ve altıncı sırada ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim arkadaşlar. Düzlerin üstü düz, terslerin üstü ters şeklinde. Mesela yani bir düz, bir, iki, üç, dört ters, iki, üç ve dört ters. Bir düz, dört ters, bir, iki, üç ve dört. Bakın bir tane düz var arada. Onu örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Ve düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi buradan sonra altıncı sırada modeli bir kere kurup tamamlamış oluyoruz. altıncı sıradan sonra tekrar <coughs> pardon arkadaşlar. altıncı sıradan sonra tekrar ilk sıradan itibaren aynı işlemleri yaparak modeli tekrardan kurabiliriz. Beraber bir kere daha kuralım isterseniz daha iyi anlaşılır. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şimdi ikinci kez kuruyoruz modeli bir kez daha. Yine aynı işlemleri tekrarlayacağım. Bir tane ters ördüm. Aynı ilk sırada bir tane düzümü iki kere dolayarak ördüm. İki tane arada ters ördüm.
Yine bir tane düz örüyorum, iki kere şişime dolayarak. Arada bir tane tersim var. Yine bir tane düz örüyorum ama iki kere doluyorum. Arada iki tane ters var. Bir tane düz örüyorum, iki kere doluyorum ama aradaki ters ilmeğim tek olarak onu örüyorum. Bir tane düz örüyorum, iki kere dolayarak. İki tane ters örüyorum. Yine bir tane düz örüyorum, iki kere dolayarak. Bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğim. Yani örneğimizin ilk sırasının kurulumu arkadaşlar, kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyoruz. Bir tane düz örüyoruz, iki ters, bir düz. Buraya kadar bir motif oluyor. Arada bir ters ilmek, her motifin arasında bir ters ilmek var. Yine ondan sonra bir düz örüyoruz. İki ters örüyoruz, bir düz örüyoruz, yine arada bir ters. Yine bir düz örüyoruz, iki ters örüyoruz, bir düz örüyoruz, bir ters ve kenar ilmeği. Şimdi arka sırada bir tane tersimi, yani kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Aynı ilk motif, ilk e, örneği kurarken yaptığımız gibi şu iki kere dolayarak ördüğüm ilmeği yine örmeden şişime alıyorum. Aradaki iki tane tersimi örüyorum. Yine iki kere dolayarak aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Bir kere düz ördüm, bir tane düz ördüm. Şimdi yine iki kere dolayarak aldığım ilmeği uzatarak örmeden şişimi alıyorum. İki tane düz ördüm. Yine iki kere dolayarak aldığım ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Bir tane düz ördüm. Bu ilmeği iki kere dolayarak aldığım ilmeği uzatarak alıyorum. İki tane düz ördüm. Yine bunu örmeden şişime alıyorum. Bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi üçüncü sırada ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersimi örüyorum. O örmeden aldığım ilmeği yine örmeden şişime aldım. Aradaki iki tersi ördüm. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden aldım. Arada bir tane tersim var modelin arasında. Yine uzatarak örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Arasında iki tane tersim var. Yine bu ilmeği örmeden aldım. Bir tane tersim var. Yine bunu örmeden alıyorum. İki tane tersim var. Yine bu ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi arka sırada Dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzü ördüm. Yine bu örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. İki tane düz ördüm arada. Yine bu ilmeği örmeden aldım. Bir tane düzüm var. Bu ilmeği yine örmeden alıyorum. Arada bakın düz var. Yani düz gördüğüm yerleri düz örüyorum. Ters gördüğüm yerleri ters ilmeği örmeden şişime alıyorum. Burada bakın örmeden alıyorum. İlmekler kendi yerini belli ediyor zaten. Yine örmeden alıyorum. Bir tane düzümü ördüm ve kenar ilmeği. Şimdi beşinci sırada ve ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm. Şimdi burada yine aynı şurada yaptığımız işlemi yapacağız. Şu uzun ilmekleri içe, ters ilmekleri dışa alacağız. Bunun için yerlerini değiştiriyorum. Uzun ilmeği içe alıyorum ve bu ikisini de düz örüyorum. Yine bu uzun ilmeği içe alıyorum ve ikisini de düz örüyorum. Arada bir tane tersim var. Onu ters örüyorum. O model boyunca o arada hep ters gidecek. Şimdi şu dört ilmekte şu ikinciyi sağ şişime alıyorum. Uzun ilmeği sol şişime alıp iç kısma doğru kıvırdım. İkisini de düz ördüm. Yine bunu içe doğru alıyorum. İkisini de düz ördüm. Böyle yerlerini değiştirerek ördüm. Arada bir tane tersimi örüyorum. Yine bakın bu dört ilmekten şu uzunları içe doğru alacağım. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. İkisini de düz örüyorum. Bunun da yerini değiştiriyorum. İçe doğru alıyorum. Düz örüyorum. Kenar ilmeğime doğru geldim. Evet. Bakın. Arka sırada ve son sırada altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Düzlerin üstü düz, terslerin üstü ters. Yani bir düz, dört ters. bir, iki, üç, dört. Bir tane düz var arada. bir, iki, üç, dört. Bakın arada bir tane düz var.
bir, iki, üç, dört. Arada bir tane düz var. Ve kenar ilmeği. Böylece bakın arkadaşlar, modeli iki kere kurmuş olduk. Çok güzel bir model. Hatta ben kamera arkasında daha büyük bir parçada da çalıştım. Onu da size göstereyim. Bakın. Çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle arkası da bu şekilde. Bakın arkası da böyle. Önden görüntüsü bu. Yakından da göstereyim. Çok güzel bir model arkadaşlar. Birçok örgüde kullanabileceğiniz çok seçenekli bir model. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerde de dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediyseniz yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.